İstanbul. İtalyan Passenger, İstanbul Destination. National İstanbul. İstanbul Destination. İtalyan Passenger, National İstanbul, İstanbul. İstanbul Destination.
Yani Kabil'de durum maalesef bayağı kötüye gidiyordu. Biz ayrılmadan önce zaten havaalanının, Kabil Havaalanı'nın sivil tarafını ele geçirmişlerdi. Halk baskın yapmıştı. Zaten medyada görmüşsünüzdür. Hepsini yaşadık. Ee, ben önce dün sabah saat oranın saatiyle on civarında Büyükelçiliğe başvuruda bulundum. İki saat içerisinde hemen bir uçak için e, havaalanına geçmem söylendi. Hazırdı uçak. Benimle beraber tam sayıyı bilmiyorum ama otuz kişinin üzerinde kişiyi e, aynı anda asker uçakta tahliye ettiler. Daha sonrasında orada zaten tahliye esnasında Büyükelçilik ekibi vardı Afganistan'ın. E, ondan sonra diğer tarafa geçtiğimizde de yine Pakistan'da da oranın Büyükelçilik ekibi bizi karşıladı. Bayağı güzel bir hizmet vardı. Açıkçası Türk olduğum için bir kez daha gurur duydum. Ee, ekip tam teşkilatlıydı. Testlerimiz yapıldı, karnımız doyuruldu. V I P hizmeti gibi otellere götürüldük. Tertemiz otellerde kaldık. P C R testimiz dahil otelde yapıldı. Her şeyimiz otelde yapıldı. Ee, son dakikaya kadar ilgilendiler. Uçağımıza kadar yine Büyükelçiliğin personeli vasıtasıyla gittik. Bindirildik ve şimdi buradayız.
Kaç kişi geldiniz?
Şimdi uçak, farklı uçaklara binenler oldu. Çünkü Türk Hava Yolları uçakları komple doluydu.
Bu uçağı soruyorum. Beraber kaç kişiydiniz?
Ben sayısını bilmiyorum. Yani kimseyi e, saymadım. Benimle beraber birkaç kişi vardı ama kaç kişi oradan geldi bilemem onları.
Ben Türkiye Cumhuriyeti size bir askeri uçak gönderdi. O uçağa bindiniz. Oradaki duygularınızı alabilir miyiz? Uçak havalanırken neler hissettiniz?
Valla ben şunu hissettiğimi söyleyeyim. Birçok ülkeden insanla beraber çalışıyorum uzun zamandır. Orada dediğim gibi Türk olduğum için bir kez daha mutlu oldum. Ben bu kadar kaliteli bir hizmet beklemiyordum açıkçası. Ee, sonuna kadar desteklenmiş olmak, sonuna kadar desteklenmiş olmak ülkemiz tarafından çok gurur verici. Dediğim gibi bir de çok rahat geçirdik. Hani böyle bir strese girelim. Mesela diğer ülke vatandaşlarını söyleyebilirim.
Hı hı.
Çantalarını bile alamadılar. Sadece bir çant- sırt çantasına müsaade edildi. Biz bütün çantalarımızı aldık, her şeyimizi aldık, rahat rahat geldik.
Görev misin orada?
Ben sekiz yıldır NATO'da çalışıyordum orada.
İşte.